Herkese günaydınlar. Hayatta herkes kendi yaptığından sorumludur. Başkasının yaptığı sizi bağlamaz, sizin yaptığınız da başkasını hiç ilgilendirmez. Maalesef bizler başkaları için yaşıyoruz. Yaptığımız her şeyde başkalarından onay bekliyoruz. Bir ülkede yaşayan bir kral, kardeşinden dolayı çok muzdariptir. Kardeşi asla gülmüyormuş. Kral bütün halkına kardeşinin güldüğünü gören her kimse bir torba altın vereceğini söylemiş. Bir gün kardeşi kasabada yürürken gülümsemiş ve büyük şaşkınlıkla koşarak krala haber vermişler. Kral çok şaşırmış ve çok merak etmiş. Kardeşini çağırmış yanına. Ya bu kadar yıldır sen hiç gülümsemedin. Seni güldüren neydi orada demiş. Kardeşi bakmış ve gülümsemiş. Ben yıllardır senin zalimliğinden dolayı kendimin de sorumlu olacağını düşünüyordum. Ama bir kasabın önünde durdum ve orada her koyunun kendi bacağından asıldığını gördüm. Öyle olunca senin yaptığın sana kalıyor, benim yaptığım da bana kalıyormuş. Bunu görünce bundan sonra gülmemem için hiçbir neden yokmuş. Evet, bugün yalnız kendimizden sorumlu olduğumuzu hissettiğimiz güzel bir gün olsun.